Hoş gelmişsiniz Kasım Efendi.
Millet mahkemede şaşar Kasım yeğenim. Sen mahkemede safını belli eder, ardından yolunu mu şaşırırsın konağımıza?
Estağfurullah dayı. Biz Kadı Efendi'ye de söylemişiz fikrimizi. Beydayımız kol ağasının ölümüne pek üzülmüştür. İftira kastıyla değil deyi.
Neyi ne niyetiyle yaptığımızı bilmeyiz de sen mi bize öğretirsin yeğenim? Ne vakittir padişah kuluna iftira atar olmuştur. Madem ki mülkümüzde postunu sermiştir, cümle ahali gibi o da kullarımızdan bir kul iken.
Beydayımız en doğrusunu bilir elbet ama endişemiz odur ki size vaziyeti haber eden kolcu kullarınız sizi yanıltalar.
Ha, öteki şikayetçileri de ben yanıltırım. Dahası yalancı şahit tutarım düpedüz. Bunu mu dersin bize Kasım yeğenim? Biz bu mülkte kanun koyar, kanun yıkar iken bir kanun kaçkını gibi hileli iş mi görürüz?
Estağfurullah dayı.
Buyurasın ağa. Kime bakmış idin?
Sana bakmış idim Rıza. Argun Bey'imizin danışmanıyımdır. Mesele sırdır diye tebdili kıyafet iş görmek icap etmiştir.
Buyurasın efendim. Bir emrim ola ki beyimizin.
Beyimiz mahkemedeki ifadenden çok memnun kalmıştır.
Var ola beyimiz.
Mahkemeye gelip beyimizin istediği yönde tastamam ifade verdiğin için bir kese altın daha ihsan etmiştir.
Allah başımızdan almaya beyimizi. Tuttuğu altın olsun. Kusura kalmayasın. Hele buyurasın, bir tas soğuk ayranımızı içesin.
Eyvallah. Vazifeye dönmem icap eder. Bereket ola.
Uğurlar ola.
Biz idarenin temeline adaleti sermişizdir yeğenim. Kalkar da mahkemeye emir verir değiliz. Tam tersi vaki. Gözlerinle görmüşsün ki hesap veririz. Aslı yoksa dediklerimizin, düşüncelerimizin, dahi şahitlerin beyanlarının adalet tecelli eder elbet. Bugüne kadar kim işitmiş ki Candaroğlu falanca şeyhe karşı durur? Mülkümüzde din diyanet ile meşgul olan hangi şeyh efendi, hangi dergâha ne istemiş de vermemişiz? Sen bizden ırak dursan da rahmetli anacığının emanetisin bize. Gözümün önünden hiç gitmez. Argun, dedi rahmetli Hürü abam. Ömrün oldukça Kasım'a sahip çıkasan. Kolun kanadın geresin dedi.
Dedi ama gel gör ki yeğenimizin dayısından bir arzusu yoktur ki Hürü abam. Biz istemez miyiz? Onca senedir dergahlarda diz çürütmüş yeğenimiz. Aslını biliriz, neslini biliriz. İstesin bizden yeğenimiz. Dayı desin. Biz artık kendi postumuzu serip kendi postumuzda ahaliyi irşad etmek isteriz. Nice senedir talebelik etmişiz. Söz dinlemişiz. Şimdi sözü söyleme vaktidir desin. Desin hele Hürü abam. Gör o zaman karındaşın Candaroğlu Argun dünyaları serme mi ayağına? Desin ki ben kendi dergahımı açmak isterim. Bana vakfiye gerek, dükkan gerek, arazi gerek, vergiden muaf olmak gerek.
Belli ki kıymetli dayımız şeyhimiz ile olan rabıtamızda bir gevşeklik görür. Dahi öyle bir intiba bırakmış olmamız gerek ki dayımıza görünür eksiğimiz gediğimiz. Eksik noksan kul için dayım. Fakat her ne kadar eksik noksan olsak dahi hata ederiz. Ama yanlış yapmayız.